Mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir ağrı kesici, bel ağrılarınız, omuz ağrılarınız, diz ağrılarınız varsa mutlaka bu kürü yapın istiyorum. Gerçekten çok güzel bir çözüm oluyor. Küçük bir noktada deneyerek yapabilirsiniz. Bir çay bardağı çamaşır suyu ABC olan mutlaka. Bir çay bardağı hakiki zeytinyağını iyice karıştırıyoruz. Bir şişeye alarak arkadaşlar, bir su şişeleri, pet şişeler olabilir. Sabah akşam olmak üzere 1,5 dakika çalkalıyoruz ve mutlaka buzdolabında bırakacağız. Ağzı kapalı olarak 21 gün bu uygulamayı yapalım. Krem haline gelecek, göreceksiniz. Daha sonra ağrıyan bölgelere sürebilirsiniz. 3. 4. gün fark ediyorsunuz geçtiğini ve buzdolabında muhafaza edebilirsiniz bu kremi. Gördüğünüz üzere krem kıvamında uygulayabiliriz. Fikirlerinizi, bu videomu beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ağrısız güzel günlere.